Dalayarak.
<laughs> Ulan bu sene adamsın ya. <laughs> Gece gece öldürdün amına koyayım ya.
Gece gece var ya, nereden geldin amına koyayım sen ya?
Ulan vallahi ya.
Benim kalbim transparan.
Oğlum sen kendi ağzınla mı yapıyorsun ya?
Lan oğlum sen Ömer misin lan? Lan bana imza atan sen değil misin amına koyayım?
Ömer kim amına koyayım Ben ne imza atacağım sana amına koyayım ya? Evime ondan sonra gidecek ev alacak, arsa alacak koyayım üstüme ya.
Lan yarın dur bir dakika, dur, Steam'e girdim az önce yanlışlıkla.
İmza almış.
Tuna bu Alp senin arkadaşın değil mi ya?
İmzasını.
Oğlum ben yazarım yazarım.
Evet benim arkadaşım. Sen yazar mısın? Ne yazıyorsun dayı?
Yazı.
Adam gelmiş bana diyor ki bu sesi sen diyor kendi ağzında mı yapıyorsun? E tabi yani. Yarram.
<laughs>
Oğlum tam s**lik değil mi ya transpalet bu?
Kim kalktı a**ık?
Benim de. <laughs> Artı bir. Oğlum yapma lan bu a**ayım lavuk.
Yap şimdi a**ına kodum, yapma şunu. Seni sikerim, paramı verim. Oğlum param verin la.
Abi götünü yalayayım be.
Baba param verin ya, öyle bedava sikmeyin ama. Sikin de paramı alayım yani. Ben parayı alamadım kanka şu oğlum ya. Üzülüyorum amına koyayım. Bak şimdi bitcoin bitcoin düştü bana, bütün moralim bozuldu mesela. Ben şu an mesela bu yayını açtım, o on bin lira zarardayım yani. on bin lira zararlı yayını açtım amına koyayım. Üzücü yani. Şu yayını açtığım için on bin lira zarar olabilir mi insanın ya? Kaç milyon servetim var? on bin lira servetim var kanka. Her gün bin lira harcarsam servetim on günde bitiyor. Kalbimin en kuytu yerinde, adım var derinde. Gelsen ne olur, gelmesen de, sevsen ne olur, sevmesen de, buluştuğumuz o yerde. Benim bir daha çişim geldi beyler. Ben bugün çok kahve içtim. İki bardak kahve içtim. Bu iki koca bardak. Çok kötü durumdayım. otuz bir çekmekle tuvalete gitmek arasında gitgeller yaşıyorum. Lütfen bana destek olun. Desteklerinizi lütfen belirtin arkadaşlar chatte. Yorumlar kısmında lütfen desteklerinizi belirtin. on K'yı pazartesi G S'ye bas. iki. Ben hayatımda kanka iddia oynamadım diyemiyorum kanka. Birkaç defa oynamıştım ya. Normalde oynamamıştım da. Normalde oynamamıştım da bizim bir Mustafa abi vardı. Kardeşim ver iki yüz lira yemin ediyorum tutacak. Böyle orospu şimdi tutmazsa falan dedi. Ondan sonra yattı kupon amına koyayım. Tuvalete gidip geleceğim. Sikeyim böyle işi ya. Sabrina'yı öldük ya. Niye vuramadım ben bunu acaba ya?
Mor, ben seni nereden tanıyorum? Daha önce oynam oyunuma falan mı geldin dayı sen ya?
Oğlum senden problemim var ha. Senden mevzum var. Sikeceğim ha seni.
Nasıl kanka?
Oyunuma mı gelmiştin diyorum. Sanki oynamıştık beraber, öyle hatırlıyorum.
Ha olabilir.
Kanka sen götünden mi konuşuyorsun?
Yok kanka benim sesim böyle ya.
Vay amına.
Kanka sanki burnunu tutuyorsun ama.
Yok lan böyle.
Hacı yalnız global ne iş? Global?
Laz mısın lan yoksa?
Global değil lan, Allah seni kahretmesin. Short.
Ha olabilir. Nasıl kanka?
Uy Hasan amına koyayım.
Burnunu kapatma ya. Niye öyle ses çıkartmadın?
Beyler info, beyler info.
Adamla ne dalga geçiyorsun lan? Baba. Orospu çocuğu.
Sikeyim seni. elli tane alsak girmiş ya.
O kadar alakası yok ki Supreme Global dedi la.
Amerika'daki o he.
Uf.
Deagle'la taramak ne demek lan? Deagle'la tarıyor mu ben? Onun sıfırlanma süresini bekliyorum. Tak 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 diye taramıyorum ki. Ananı sikeyim, atamadık yanıcı. Bir daha var.
Geldi ha geldi.
Farkında mısın? Bugün hani
Helal olsun.
bugün bir birazcık akıyor benim elim, farkında mısın? Tam bunu taradım ama yani tahmin edebiliyorum da tarıyorum. Bunu da sprey attık. Anasının amındaki adama sık bakalım gidiyor mu? Abi LoL yayını ne zaman? Aa o dündü kardeşim ya. Kaçırdın ya sen.
Hay anasını satayım.
Ömer arkadaşlarla oturuyoruz. Kafamız güzel. Round başı hangi silah alacağını tahmin ediyoruz. Alacağına dair iddiaya giriyoruz. Batırdın beni. Oğlum kazançları bana atın birazcık da. Amına soktularım.
Smoke sen mi attın?
Ha bir sağa geçti.
Smoke sen?
Of, onu sikeyim ya.
Beyler bomba B'de amına koyayım.
Short girdi ya. Short girdi.
Info verseniz lan amcıklar.
Short var short.
Bomba burada emin olun.
Oo.
Senin amına koyayım birader. Ne yapıyorsun amına koyayım Musti ya? Girdiler A'ya. Tunacım, Esat'cım A'ya basın. Alpion'u götünden sikiyorlar. Acil yardım edin adama.
Hay ananı avradını sikeyim ya. Lan neredesiniz lan?
Ne bağırıyorsun kardeş?
Kanka B'yi tutuyor bizimkiler. B'ye geçirmiyorlar. Helal kanka.
Bomba B'de değil mi abi?
Bomba B'deymiş abi. Niye söylemiyorsun adama?
La oğlum bomba B'deymiş amına koyayım ya.
Söylemiyorlar ki sana.
Bu yarraklar niye short'tan giriyor o zaman dayı oğlu?
Short var, short var. Esat ne arıyorsun yerde? Kanka takımdan ayrı düz koş yapıyor bir saattir amına koyayım.
Bomba B'deymiş abi, niye söylemiyorsunuz ya?
Abi söyledik ya böyle ya.
Helal lan sarı. Patlatırım o zarı.
Helal.
Abi seks de iyisin sarı ya.
Bravo helal takım bravo.
Double door'u yine kapıyorum. Musti gitme. Double door kapı.
Ben, ben bir de geçiyorum.
Sen double door'u daha demin sen mi kapadın?
Ha ben kapayım.
Al.
Nereden kapadın amına koyayım?
Beyler benim sesime taşa geçmeyi bırakın.
Ben, ben bir alıyorum ben biri.
Babanıza transparan çaktırmayın.
Ya dört bir adam gözükmüyor.
Dayı oğlu sen niye adamı taklidini yapıyorsun ki amına koyayım?
Harbi sen benim niye işim taklidi yaptın ki? Ayıp oluyor ya.
Amına koyayım sen yapıyorsun ya.
Ayıp değil mi ama?
Böyle adam geliyor lan.
Yap.
Şorta geliyor lan.
Evet dayı oğlu ne yapıyor ki amına koyayım?
Şorta geliyor lan.
Long da gelmiş. Amını sik.
Lan oğlum lan İsmail lan lan.
Atıyor orospu çocukları.
Bomba. Amına koyayım. Bakıyor.
Ula hamsi tuttum seni, seni gidi seni.
Seni bekliyorum Alp'cim.
Samsun'un yanındayım, limanın yanındayım. Baba arama beni, Ömer'in koynundayım. Ah Ömer şimdi beni öper.
Bir can bir can bir can bas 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 bas. Çöz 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 çöz.
Amına koyayım senin trans ya.
Aşağıda şey var. Musti.
Ne var lan yarra?
Bir taba basar mısın sadece?
Oğlum A W P'ye bak amına koyayım ya. Kaç dolar lan bu?
Oğlum amına koyayım lavukta para var ya.
Dayı oğlu bu kaç dolar?
üç bin.
Pembe transpara.
Senin benimle sorunun var ha. Seni sikeceğim ha.
üç bin dolar kanka üç bin.
Seni sikeceğim ha. Senin benimle sorunun var. Ben Masaka.
Ya sen ne piç bir adamsın lan Baran.
Chatten musaka diyenler olmuş.
Ben longa gidiyorum lan.
Ya ne kadar komik bir adamsın sen ya.
Ben ben Masaka. Chatten musaka diyenler olmuş.
Oğlum ya lan. <laughs>
Ya ne komik adamsın lan sen.
Birader Allah böyle ses vermiş bak. Dalga geçmek istemiyorum, üzülüyorum.
Kalbi kırılıyor kalbi.
Ay ananı sikeyim. Lover var, mid var, her yer var.
Bu adam beni sikine takmıyor. Gel gel. Hiç sikinde değil olay. Adam hiç farkında değil olayın.
Helal lan.
Beni arkadaş sanıyor. Dostane bir insan sanıyor beni. Burada kimse yok ne? Ses yok ya.
Var mı orada?
Bir tane girdi.
Last bedel lan. Last değil lan pardon.
Senin anayı götünden sik.
Helal olsun.
Bu Apollon, Apollon beni çok dostane bir insan zannediyor ya.
Reis bir deagle atsana ya. Dans.
Oğlum bana versene silah. Musti. Sarı ben sana silah attım. Bu yarrak Musti aldı kanka.
Anam yarrak senin he.
Ne yaptın bebeğim?
Reis bir deagle istedim ya pembe.
Amca.
Allah razı olsun ya.
Musti haram zehir zıkkım olsun.
Ya sen
Sıfır kilo alıyorsun amına koyayım. Bir daha silah alıyorsun yerden ya utanmadan.
Almıyorum amına koyayım ki.
Yani sana yarısını verseydik onun mesela yani.
Hayır, adamı niye oyundan soğuttun ki kral şu an?
ya Trans Baran sen bu biz size gidiyoruz da trolü beceremiyor. Yapma yani.
Nasıl?
Trolü beceremiyor yani yapma.
Sarı mı? Şey mi? Musti mi? Yakın yakın soluna. Ya ananı sikim altıma sıçtı yine ya.
Musti şu.
Bravo.
Bravo.
Nerede?
He biz o çocukla girmedik değil mi? Ben diyorum niye bu kadar güçlü değil karşı takım? Normal götümüzü sikmeleri lazım da. İyi bari siken olmadı karşı takımın götümüzü. Atilla karışmasan belki S S C Deagle alacaktım ama şu an alasım kaçtı amına koyayım.
Helal lan sen.
Şu an param varsa başka bir şey alacağım amına koyayım. Param var.
Bravo bravo.
Ama yine de alacağım abi, ne yapayım? otuz bir çekiyorum oğlum adam bravo deyip. Oğlum sen seks, seks sanatçısı mısın lan?
Efendim reis?
Mor senin annen kons mu lan?
<laughs> Lan Musti ne orospu çocuğu adamsın ya. <laughs>
Konuşma amına sikeyim.
Tam bir orospu evladısın Musti ya. Akıyor böyle yüzünden amına koyayım.
Kanka niye ana bacı yapıyorsunuz ya?
Mal amına koyayım.
Mal amına koyayım mı? Orospu çocuğu ben mi yaptım ilk? Sikik.
Orada
Ananı ya amına koyayım, short varmış lan, short varmış lan.
Musti sen siktir et birader, sen konuş ya. Sen şey yap, millete laf et amına koyayım. Götünü sikim falan de kanka.
Ben mi?
Musti'ye diyorum ya.
Çok diyorum da adam A S'de geçmiş amına.
Musti'nin oyunla pek bir alakası yok ya.
Ben
Çok kötü amına koyayım ya.
ne diyorum?
Çok kötü ya. Oğlum senin adın Musti mi ya?
Bana mı diyorsun dayı?
Senin adın Musti mi amına koyayım ya?
Şey diyeceğim Musti bir dakika Musti benim anneme söyledi herhalde. Musti ananlamına paralel yaylandırmak istemek birader yani.
Sana niye söyleyeyim amına koyayım ya?
Oğlum bana söylemedin mi sen?
Oğlum sana söylemedim
Sana sövmedi.
Ne diyorsun?
adam amına koyayım ya. Ne
Hayır, annene
Ha
oluyor lan burada?
sövdü. <laughs>
tamam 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 tamam.
İlan ana bacı yapmayın ya. Ayıp amına koyayım ya.
Ya dördü arkadaş zaten kanka. Yine oyundan atma şakası yapacaklar amına koyayım. Şaşmaz yani. Zaten chat okuyor zaten adam. Devam.
Mid smoke geldi.
Short giriyor.
Mid giriyor. Mid giriyor.
Ya yarrak gibi.
Midi girdi kanka. Alper kendi
Bomba B'de. B'de bomba B'de B'de bomba B'de.
Hepsi B'de.
Bomba B'de.
Hocam bomba B'de sen orada ne yapıyorsun ayıp söylemesi?
Skin Club.
Skin Club'ı çok merak ettiğini duyar gibi. Skin Club'a girip günlük bedava kasaları açabilirsin. Skinleri upgrade ederek skinlerine değer katabilirsin. Ne? Hep aynı tarzdaki kasa savaşlarından sıkıldın mı? O zaman gir şu siteye ve farklı kasa savaşı modlarını dene.
Çılgın modu.
Savaştaki en leş skinleri çıkartan en cünüp oyuncu kazanır.
Takım modu.
Kanzini seç ve birlikte başka takımlara sert bir şekilde bas.
Paylaşım modu.
Eee bunda da bir şey kazanamıyorsan artık her ay değişen eventlara katıl. Kasa açarak kazandığın tokenları ister skin'e çevir, ister kasaya çevir. Ya da çekilişlere katılıp daha seksi skinlere ulaşabilirsin. Görevleri tamamlayarak kasa ve seviye kazanıp seviyelerle günlük ücretsiz kasanı daha da değerli hale getirebilirsin. Aşağıdaki linke tıklayıp yüzde yedi yükleme bonus kazanarak istediğin yöntemle yükleme yapabilirsin. İstediğin eşyayı çıkartabildin mi? Tıkla ve onu envanterine çek bebeğim.
Sarı sen de başta bir sövüştük. Ama adamın dayısıymışsın. Sana daha sövmüyorum.
Kim lan kim dayısı? Dayısı.
Senin dayın değil mi?
Lan yok. <laughs> Lan yok oğlum bu benim dayım amına koyayım. Ben öyle bir şey demedim ki sana.
Lan öyle yazmadın mı amına?
Hayır ya o neyse.
Hayır, ananın amın dayım yazmış. Sen onu yanlış anlamışsın he.
He.
Lan oğlum pembe. Ya sen niye adamı
Ya orospu çocuğu bana bir kere sövdü, ben tilt olmuşum bu amın oğluna yani. Yoksa benim bir derdim yok.
Ne dedi ki oğlum adam sana amına koyayım? Ne dedi ki?
Ya Pembe şimdi sen niye böyle bir şey yaptın adama? Niye söyledin ki sen? Tilt olunca sövmem mi lazım dayı oğlu?
Evet. Short girdi.
Beyler bir tane B var.
Ya Musti amına koyayım. Rakibi vuramıyorsun amına koyayım. Geliyorsun bana vuruyorsun. Orospu çocuğu ya. Orospu evladı.
Silah lazım kanka.
E söyleseydim ben sana atardım köpek, ne olacak? Ne yaptın silahla şimdi? Hı?
Ananı siktim.
Çok iyi ama aferin.
Ya ananı
Çok iyisin. Bravo. Sen bekle şimdi. Musti sen şimdi buradaki adamlardan nasıl daha yüksek ranksın ya?
Beyler beyler bir dakika transparan bir dakika. Şimdi biz bu gergin ortamı bir kenara bırakıp ikimiz de aşağımızı birleştirmemiz lazım.
Olur. Musti'nin anasını sikelim. Olur. Gergin ortamı bir yere bırakıp Musti'nin anasını sikelim.
Gergin ortamı aynı.
Ben böyle düşünüyorum. Değil mi?
Ya
Gergin
Hadi
Bak bak bak.
sövmeyin artık
ortamı bir yere bırakalım.
Musti'cim anneni getir.
ya. Ya etkileniyorum kanka, sövmeyin amına
Gergin ortamı bir yere bırakalım. Porno, porno filmi
Musti'cim
koyayım ya.
çekelim.
bana silah lazım.
Hadi porno filmi çekelim beyler.
Birazdan senin ananın amına sokacağım o kafanı, bilgin olsun.
Gel.
O kafanı şimdi ananın amına
Gel yapma orospu
Tamam beyler
sokacağım.
çocuğu hadi.
beyler.
Hazır mısın Musti'cim?
Tamam dağıl dağıl dağıl.
Hazır mısın Musti?
Ya reis tamam abartıyorsun ama sen daha.
Musti gel Musti gel Musti Musti
Veriyorum ağzına. Eğil Musti.
Hadi.
Musti.
Eğil Musti.
Musti gel.
Musti eğil.
Musti gel. Ya adamlar girdi Musti gel.
Reis oynayacaksınız mı ya?
Geldi gel. Ya smoke içi pikliyor orospu.
Ölmüyor amına koyayım. Musti'cim anneni sikiyorum şu anda, bilgin olsun. Annen şu an yarramı yiyor. Ya dur sikme artık ya.
Kral. Az bak
Lan karım şuradan.
ya.
Ya ben Musti'nin annesiyim de beni sikiyor mu?
Baran şuna bak Baran.
Amına kodumun karısı, amına kodumun karısı.
Kızmasın lan sen.
Musti oğlum bak bununla uğraşma, beni sikiyor bu.
Orospu evladı.
Komik mi lan orospu çocuğu? Ananı sikiyorum gülüyorsun ya. Yüzsüz orospu çocuğu.
Ananı sikeyim. Lover var bir tane.
B. B. Bir de şort.
Şurada.
Short.
Helal lan transpalet.
Şimdi orospu çocuğu double door'a mı girdi, burada mı?
Nerede adam bilgin var mı?
Double orada. Nasıl double door?
Lan bir tane sıkıp bırakmıştım, onda da round bitmiş. Sanki tarıyormuşum gibi oldu.
Kanka bunu takıma alsanıza böyle vursun amına koyayım. Yatalım biz.
Musti hızımı alamadım, anana da vuruyorum.
Yere yatağa yere.
Bak bak Musti!
Ya reis sen bizim arkadaşımıza niye küfrediyorsun ki amına koyayım durduk yere ya?
Ya sizin arkadaşınızın anasını sikeyim ya.
Ya bırak konuşsun amına koyayım ya.
Ama Musti'nin.
Bak.
Tamam beyler.
Durduk yere mi?
Ya oğlum sen ne dallayarak bir
Sikimizi aşağımızı ortaya koyuyoruz.
Oğlum
adamsın amına koyayım ya. Adam
Oğlum hani
adam dedi ki bak
sana bir şey mi dedi amına koyayım ya?
sikimizi aşağımızı ortamıza koyuyorduk?
şimdi, şimdi sikimizi
Adamla niye
Hani hani
aşağımızı
alakası var
milleti
ortaya koyduk.
be?
sevmiyorduk?
Maalesef Musti'nin annesi aldı hepimizin sikini taşağını.
Tamam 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 tamam.
Allah Allah. Ya dayı oğlum sen harbiden sıkıntılı bir elemansın ya.
Ya siktir, senin de hoşuna gidiyor amına koyayım.
Ya manyak mısın amına koyayım ya?
Yıllardır Musti'nin anasına sövmek istemiyor muydun oğlum sen? Yalan söyleme.
Yo, öyle bir talebim Hayır öyle bir talebim olmadı.
İstiyordun amına koyayım, bak şu an söylerken bile gülüyorsun ya. <laughs> Bence bu durumda hiç hoşnut değil gibi de durmuyorsun yani. Dur bakalım Musti'yi izleyelim de nasıl vuruyormuş öğreniriz.
Yeter.
Ha geri zekalı.
Düş amına.
İlk round Deagle alıyorsun, kafana sikeyim Musti ya. Biraz şu oyunu öğren amına koyayım. Musti ananı sövüyoruz, yanlış anlamayın değil mi?
Beyler tamam.
Hocam sen anasına, anasına bildiğin paragraf yazdın, sonra diyor ki yanlış anlamayın değil mi?
Kanka ya oyun bu kanka, olur ya.
Oyun bu kanka da yani şimdi adamın amına
Ya oyun dedi adamın anasını mı sikmek zorundasın amına koyayım ya.
Oyun.
adamın sülalesinden gelin anasını istiyor.
Kanki bıraksana oyun amına koyayım. O yüzden söylüyorum.
Ben seni anlamadım yani.
Kanka oyun ya, alt tarafı ya, alınmayın ya her şeye.
Sadece telefon numaranı ver ananı nasıl sikiyorum götünden gör amına koyayım.
Ya sen ne değişik bir adamsın ya transpalet.
Telefon numaramı vereceğim.
Sadece telefon numaranı ver.
Anamı götünden sikeceğim.
Aha.
Vay amına koyayım. Nasıl teknoloji lan o?
Sadece versene onu.
Uzaktan seks mi bu?
Versene. Abi sen ver.
Oğlum sen panelcisindir zaten, bulursun. Ben adamı soyadımı vereyim, sen bulursun.
Yok kankam ne panel amına koyayım. Sen bana ver.
Değil misin?
Yok kardeşim sen ver bana.
Musti annene söyle, o verir numaramı.
Tamam kanka.
Ezbere biliyor.
Bana niye vuruyorsun acı?
Ne alındın gibi orospu evladı he? Anama söverken iyiydi.
Ee.
He? Anan kons mu diye sorarken iyiydi orospu çocuğu. Ne oldu? Şimdi üzüldün gibi he? Amın oğlu he, ağlama fazla.
Ağlıyorum kanka.
Baksana morali bozuldu orospu çocuğunun.
Ne?
Lovum Musti lovum. Çık. Bombam var gelene.
Bu harbi morali bozuldu orospu evladının anasının taklidini yaptıktan sonra. Gerçek mi sandı acaba?
Nasıl oldu lan Eseydi o.
Kanka Garene'yi bana atar mısın lütfen?
Abi o beni kör edemez ya.
Kim? Garene'yi de at at.
Kanki duymadım ya. Görmedim yani.
Yok artık kanka ya.
Hacı dilinde tüy.
Ben bu ele al, karı gibi ağlayacağım.
Lan sikeyim senin. Ulan ikisi de bir candı.
Oğlum E S yemedim ulan o.
E ikisi de bir candı amına koyayım ya.
Senin ben şansını sikeyim.
Buna vurmamış mıyım lan? Ha yo, ikisi de bir can, evet. yetmiş iki vurmuş ikisini de. Ya kitlesin kanka, ne olacak, ben makarasını oynuyorum. Sikimde mi sence ya? Sen ilk defa mı kitleneceğiz sanki?
Esat. Oğlum. Yayın açayım ya kickten.
Short rush, short rush.
üç kişi izliyor gene açayım mı? Ne bileyim açasım var ya. üç dört kişi izliyor değil mi?
Tuna yeter kanka daha, tamam anladık amına koyayım. Yayıncı oldum biliyorsun ya. Anladık Tuna amına koyayım ya. Zaten Alpion nickini biliyorum amına koyayım.
Eller be boştu.
Ya bizim chatteydi amına koyayım. Ya Ghosting geldi, ona yıkamadım. Buna baktım başta da.
Ölmüyor.
Ananı sikeyim, o da shorttaymış ya. Ömer kalın seslinin bir taklidini yap be gülek. La yapıyor mu lan?
Anlamış olabiliriz ya. Allah kızma sen, rahat ol.
Tamam kanka, ben şu an rahatım kanka, rahatım.
Herhalde.
Oğlum bunların hepsi, siz de hepiniz arkadaş değil misiniz oğlum? Ha değillermiş lan. Ben hepsi arkadaş sandım ama. Şeyle arkadaşmış. İsat Tuna. Muhtemelen Alpion da arkadaşlarıdır da. Bilmiyorum vallahi, bir şey diyemiyorum. Oyun sonu görürüz kanka beni attıklarında.
Adam chatte Musti'nin anasını taklidini gösteriyor.
Delireceğim.
<laughs> Musti doğru mu lan?
Bir B. Windows. Canı çok az.
Tünel var ha, tünel var ha. Şşş, Alp götten yiyeceğim bak, tünel var. Delikanlı gibi hak etti mi hak etmedi mi at yarra? Şimdi orospu çocuğu hak etti mi? Hak... Bombasın Esat, sende bomba. Bence sonuna kadar hak etti ya. Ben sonuna kadar hak ettiğini düşünüyorum. Normalde annesinin taklidi yoktu. Bak normalde o yoktu. Ona ekstradan ekledim. Normalde yoktu, anladın mı? <laughs> Oğlum adamın yüzü düştü amına koyayım. Adamın sesi gitti ya. Ama kendi kaşıdı baba. Ya ben bir şey demeyecektim amına koyayım. Ben bir şey demeyeyim. Durduk yere gelmiş anan kons mu diye soruyor. Ya orospu çocuğu. Ne oluyor oğlum? Adam siktir etti lan. Oğlum adam buraya bakmadı bile, delirirsin ya. Ya oğlum yapamıyorlar bak, ben böyle durduk yere birinin anasına sövüp makara yapmıyorum amına koyayım. Bunu yapmıyorum hani. Eğleniyoruz, ben adamın ses taklidini yapıyorum falan. Gülüyorduk amına koyayım. Geldi anama şey yapıyor yani. Ha sövse sövse daha iyi amına koyayım. Vallahi sövse daha iyi. Sonra ben laf edince alınıyor amına koyayım. Yarrak. Alınacaksan yapma baba amına koyayım ya. Tünel vardı, bir tane de B vardı daha tek.
Tünel mi vardı?
Hı.
Tamam bebeğim. Artık yok bebeğim.
Bak şimdi bir tanesi nerede diyorsun? B'de. Şimdi, şimdi o da ya tünelden gelecek ya da T'den döndü long gelecek yani, belli olmaz.
Bir de yap
Ya da lower'a indi o da. Bilemezsin. Ama adam öldüğüne göre lower'a inmemiştir. O T'den long'a gelmiş.
Helal, helal Musti.
Eyvallah.
Bravo Musti. Musti kariyer rekoruna gidiyor. Bakalım altı kili geçebilecek mi?
Ya reis niye adam dalga geçiyorsun ki amına koyayım ya. Adam burada gelmiş oyun oynuyor akşam akşam.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Kanka sen takıyor musun amına koyayım orospu çocuğunu?
Aa, orospu çocuğu dedi. Aa, Musti ananı sikerim, doğru konuş lan. Amına kodumun evladı.
Sövme lan bize, sövme. Ayıp lan.
Nasıl ağlıyor amına
Lan amına koyarım ha.
Tamam üzülme lan bu kadar.
Oğlum bak bir daha yapma lan. Ben bir anneme bakayım geleyim bak bir şey olmuş mu anneme.
Tamam tamam yapmayacağım.
Olmamış kanka, devam. Long'dayım.
Adamın annesi rakı sofrasında meze oldu amına koyayım.
Esat'cığım birazcık çekilebilir misin Esat? Çok teşekkür ederim. Musti'cim ee, teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Pit var. Pit öldü mü? Musti'cim o benim.
A boş. A boş. A boş.
Site var. Rampa rampa rampa.
Ay ananı sikeyim, şorttan girdi.
Biri de götten girdi.
Ha siktir pardon.
Ben de ona götten girdim.
Amına koyayım bıçağa bak ben ya.
Oğlum Musti ne yapıyor amına koyayım? Ananı sikiyorum diyebilir.
Musti kral oynuyor ya.
Maşallah Musti ne güzel oynuyorsun ya. Gel benimkiyle de oyna. Anneninkiyle de, anneninkiyle de oynayacağım. Anneninkiyle de oynayacağım. Anneninkiyle oynayayım. Ne? Ne Musti? Musti.
Lan transpalet. Ne değişik adamsın ya.
Hak etti baba, hak etti. Gitti ama yani. Normalde yoktu. Annesinin taklidi normalde yoktu. Onu yapmayacaktım mesela.
Hocam artık biz sana bir dakika biz sana artık Ömer e, şey e, trans Baran değil
Ekstra mı?
Kanka tünel var.
transpalet diyeceğiz.
De kanka öyle de. Long olabilir bak, çok dikkatli olun.
Ömer e, şey değil transpalet diyeceğiz sana.
Tuna şimdi ağzını yüzüne boşalacağım da amına kastım hastı bir adamsın galiba.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu da bu ettiğin laf benim çok onurumu kırdı bu arada.
Bir de beni döversin möversin amına koyayım.
Harbi söylüyorum.
Bir de döversin. Ne o?
Dedin ya ağzını yüzüne boşalacağım diye. Ben bir erkeğin bir erkeğe bunu söylemesini kaldıramıyorum abi.
O zaman boşalmayayım kanka ya.
Allah razı olsun ya sağ ol.
Estağfurullah ne demek kanka. Sikin sağ olsun.
Gelsin.
Musti ne yapıyorsun lan? Helal. Eline sağlık Musti. Musti o bizim adam Musti.
Ananı sikeyim oyun gitti.
Musti'cim o bizim adam. Dikkat et. Amına koyayım ya. Bu amına koydum nasıl normal oldu delireceğim ama. <laughs> F P S de üç amına koyayım adamda. Musti'cim profil fotoğraftaki sen misin? Hayır baba.
Ha benim.
Ha?
Benim benim.
Siktir yalanını sikeyim seni.
Hadi beyler barışın ya.
Kapı geldi. Musti sesi duydu bak söylemiyor. Kapı geldi kanka dikkat et. Yanıcısı var ama bilerek atmıyor şimdi adam fake olsun diye. Helal. Bravo.
Uzaktan uzaktan vuruş ya.
Ah be son anda ya.
Şansını sikeyim Musti.
Çok büyük şanssızlık ya Musti'cim. Çok büyük şanssızlık.
Mermisi bitti elemanın amına koyayım.
Ama şöyle bir olay var. Adam zaten çözemeyecek. Bomba patladı.
Ya bir sus amına koyayım ya. Kafamı siktin gece gece.
Musti beni susturamazsın birader. Beni...
Ananı sikeyim çözdü. Hani çözemezdi?
Mal amına.
Ya amına koyayım bir de bana mal diyor.
La hani çözemezdi?
Musti var ya ağzını yüzünü bir sikeceğim seni şimdi. <laughs> Utanmadan bir de bana mal diyor ya. Tam bir eşek ya amına. Merzifon eşeği amına koyayım.
<laughs>
Ya bir insan bir insan takipçisinin ağzına boşalmak ister mi? Bu nasıl bir taleptir be kardeşim? Üstümüze vazife olmayan şeyler yapmayalım lütfen. Harbi söylüyorum ayıp ediyorsun.
Haklı konuştu. Haklı konuştu.
Tunacığım daha önce hiç anal denedin mi?
Bak biz ne diyoruz o ne diyor. İnsan diyoruz takipçisinin diyoruz ağzına boşalmak ister mi?
Ya sen ne terbiyesiz bir adamsın ya. Sen ne terbiyesiz bir adamsın ya transpalet.
Oğlum merak ettim lan.
Yo denemedik abi.
Ya
<laughs> O zaman götünü sikeyim birader.
Sen denedin mi? Sen de <laughs> sen denedin mi?
Ben denedim canım yandı.
Vallahi nasıl? Hissi nasıl?
Yakıyor can yakıyor yani. Sonradan alışıyorsun yani.
Vallahi alışıyor bir insan bir saatten sonra.
hocam daha önce anal, anal denemedim ama üzerinde deneyebilirim.
Uy dayı çoktu lan amına koyayım.
Abi şaka yaptım, komik değil.
Musti niye gidiyorsun? Komik bir şey mi var birader?
Biz şaka yaptık ya.
Ya reis sen niye Musti'ye taktın ya? Musti canımız ciğerimiz bir arkadaşımız ya.
Kanka sal sana şunu ya. Konuşsun amına koyayım sal.
Amın oldu ya.
Efendim?
Çok büyük konuştu, çok büyük konuştu.
Şey, efendim diyor. <laughs> Lan sen tam var tam var tam makaralık adamsın amına koyayım ya.
Tam yarrak kafası amına koyayım.
Dalayarak.
<laughs> Ulan Musti ne adamsın ya. <laughs> Gece gece öldürdün amına koyayım ya.
Oğlum lan gece gece var ya nereden geldin amına koyayım sen ya?
<laughs> Ulan vallahi ya.
Benim kalbim transparan.
Oğlum sen kendi ağzında mı yapıyorsun ya?
Bu ibni cerrahını çağırsana, eğlenceli amına koyayım.
Lan oğlum sen Ömer misin lan? Lan bana imza atan sen değil misin amına koyayım?
Ya Ömer kim amına koyayım ya? Ben ne imza atacağım sana amına koyayım ya? Evime ondan sonra gidecek ev alacak, arsa alacak amına koyayım üstüme ya.
La yarram dur bir dakika dur. Steam'e girdim az önce yanlışlıkla.
İmza atmış.
Tuna bu Alp senin arkadaşın değil mi ya?
İmzasını.
Oğlum ben yazarım yazarım.
Evet benim arkadaşım. Sen yazar mısın? Ne yazıyorsun dayı?
Yazı.
Adam gelmiş bana diyor ki bu sesi sen diyor kendi ağzında mı yapıyorsun? E tabi yani. <laughs>
<laughs>
Amına koyayım.
Oğlum tam sikmelik değil mi ya transpalet bu?
Siktir lan.
Sikim kalktı amcık.
Benim de <laughs> artı bir.
Siktir lan.
Oğlum yapma lan boşalacak amına koyayım lavuk.
Boşalacağım şimdi amına kodum, yapma şunu.
Beyler
Ananı sikim.
Lan sikim kalktı, kim kalktı oğlum?
Oğlum bu çalayarak bunu ağzıyla mı yapıyor amına koyayım? Oğlum yapma.
Vay orospu oğlu ya. Ben bu oyunun mekaniğini sikim dayı.
Zıplasana bir şorta. Zıplasana.
Ne yapıyor amına koyayım, uçak indiriyor beni. <laughs> S admin yok mu? Site iyice pornoya döndü arkadaşlar. Pornoya çevirmeyin şurayı ya.
Nasıl geçiyor? Ben benim yaptığım sesler. Vallahi orgazm oldu adam az daha. Tepki doruklarına varım şu an.
Mid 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 geliyor mid geliyor.
Mittel o.
İzle Antep'i, izle Antep'i, izle Antep'i.
İzliyorum. İzliyorum.
İzliyorum hadi.
İzledin mi?
Helal lan transpalet.
Hocam yayına selamlar. Kendine iyi bak.
Neyse bak belli geceler.
Allah'a emanet reis.
Sen sağ ol.
Görüşürüz.
Musti'yi de alın aranıza ya. Oynayın onlara da.
<laughs>
<laughs> Ulan Musti adamsın ya. <laughs> Musti oyun alt tarafı alınmıyorsun değil mi?
Dur. Yo yo.
Bu video oyunu oğlum, alt tarafı bu kadar takma ya.
Sen adamın anasını avradına söv. <laughs> Sonra alınmıyorsun deme de.
Oğlum. <laughs> Sikeyim, çok komikti ya. <laughs> Abi bir tık fazla üstüne gitmedik. Hayır amına koyayım ya. Ben bir şey yapmayacaktım. Anneyle alakalı bir şey demem abi ben. Komikti ama ya. Çok komikti amına koyayım. Ya seviyorum oğlum böyle uğraşmayı biriyle. Yani o, ama bak şimdi yani o uğraşmadı mı baba? Ben bir şey demedim amına koyayım diyorum ya, o uğraştı. Ondan sonra alın lan, madem alınacaksın yapma o zaman amcık. Sıkıntı yok ya. Şakası bir yana oyun yani alt tarafı. Böyle şeyleri ben çok siklemem. Güldük eğlendik yani. Maksat eğlence. Eğlenmesem girmem zaten. Eğlenceliydi ya. Tuna kardeşimiz birazcık yayını izlediğini artık yani söylemeye çalışmasaydı iyiydi de. Ben anladım zaten baba amına koyayım, tamam bu kadar da şey yapmayın yani. Hani yıkıyorum zaten. Çaktırma baba yayıncı oldum. Devam et amına koyayım.